O konuya ben karışmam yani.
Şimdi koy abi oraya. Onu öbür tarafa geçir, öbür tarafa. Buraya olmaz. Öbür tarafa.
Aynı ailenizse tek tek. Ağır olanları buraya koyalım, hafifleri içeriye götürelim.
Ne bak, onu da üstüne bir daha. Anladın değil mi? Sıkıştır. Yani yer...
O ne? Esem, Aya, İftar. Maselame.
Abla indirebilir misin?
Evet. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar. İyi yolculuklar.
Geriye doğru, geriye doğru.
Tamam. İyi yolculuklar, hayırlı yolculuklar. Her şey gönlünüzce olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ee, inşallah bir daha göç etmek zorunda kalmazsınız. İyi yolculuklar diyorum. Görüşmek üzere. Adı neydi senin? Muhammed. Memnun oldum. Gör.
Zuhal.
Ve em عادية كم خو.
E, gurur duyuyorum. Ülkemizde geldim, geri dönüyorum yani. Gurur duyuyorum diyor.
Biz arkadaş gibi geldiniz, arkadaş gibi gitmek istiyorum. Başka sıkıntımız yok. Biraz hayat pahalı oldu, geçinemiyordur. O yüzden gidiyordu yani.
Ben buraya geldiğimde beş yaşındaydım, dört. Buraya alıştım yani. Ben burada büyüdüm sayılır. Evet.
بس بنو بوفكي مبتاني دو شغله و ام چهار قد چکن معیشتی ما یعنی چاتم بی ویشتم کارم.
Babam tek çalışıyor. Ben hastayım. Kardeşimi ameliyat ettik. Babam yani yapamıyor. Biz oraya gideceğiz. Orada evimiz var. Ee, evimiz var.
خدانه بافکی ملو داره ندار به
Babaannem var mesela. Savaş da biti, bitiyor yani.
و دریجی زوره بس مراکی خوی داره که ام و دریجی موقع دکر الحمدلله.
Temizlenmiş. Orası da zor, idare edeceğiz. Burada da idare ettik. Burası güzeldi. Sağ olun. Ee, bize yardım ettiler. Bize e, misafir ettiler buraya.
ام دشین مکتب هم تیز بین در بین.
Güzel yani burası. Sevdik biz buraya.
Orada güzel o Suriye güzel. Bu burada memleket mi?
Ee, burası da güzel, Suriye de güzel ama orası bizim memleketimiz yani. Orada rahat ederiz diye düşündük.
Dedi ki من دبي برجي ساعتين وخوش انه يعني ما رجي.
Göreve geldiğimiz günden itibaren bugüne kadar evimizde ağırladığımız konuklarımızı evlerine geri göndermek üzere bir çalışma arkadaşlarımız yürütüyorlar. Gönüllü olarak evlerine dönmek isteyenleri biz burada hem ulaşım imkanı veriyoruz hem yoldaki İ A Ş diğer masraflarını karşılayarak geriye gönderiyoruz. Burada da pandemiden sonra üçüncü kafilemiz. Pandemiden önce çok sıkça yapıyorduk bu geri dönüşüm programını ama pandemi sürecinde yani hem pandemiden kaynaklanan nedenlerden hem de gidecekleri bölgelerdeki güvenlik sorunundan dolayı bir süre ara vermiştik. Şimdi tekrar başlattık bunu. Bu üçüncü kafilemiz. Bu işlemi yaparken Esenyurt'ta yaşayan misafirleri geri gönderiyoruz. Yabancı uyrukluları geri gönderiyoruz ama zaman zaman diğer ilçelerden başvuranlar oluyor. Eğer giden kafile içinde boş yer varsa onlardan da bir ya da iki kişi, üç kişi, kaç kişi ise onları da ekleyebiliyoruz. Bildiğim kadarıyla bu kafile diğer ilçelerden de yabancı uyruklu vatandaşlar var. Göreve geldikten itibaren iki bin yedi yüzün üzerinde yabancı uyruklu kişileri geri gönderdik, geri gönderdik. Ama bunu arttırmak istiyoruz. İnşallah o bölge güvenli hale gelirse ve gidişte bir engel kalmazsa teşvik edici başka işlemler de yapacağız. E, tamamen ücretsiz organize ediyoruz. Onlar sadece gitmek istediklerini bize bildiriyorlar. Biz onların bütün e, hukuki işlemlerini, devletle olan bütün bağlarının kesilmesi, koparılması ile ilgili bütün işlemleri yapıyoruz. Onlara araç tahsis ediyoruz, gitmesi gereken yerlere gidiyorlar. E, işlemlerini yaptıktan sonra da yine e, gidecekleri bölgeye kadar hiçbir ücret almadan e, araç tahsisi yapıyoruz. E, gidiş esnasındaki yiyeceklerini, içeceklerini, e, bütün masraflarını karşılıyoruz.